Sevgili dostlar, günaydın. Aslında günaydın değil, tünaydın, öğlen olmuş. Ee, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Fakat bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün gittiğimiz yerleri tanıtmak değil amacımız. Bugün e, satılık bir arsa paylaşacağız sizinle. Neredeyiz peki? Bu gördüğünüz güzel dağ manzarası içerisinde. Burası bir yayla. Burası Denizli Muğla yolu üzerinde Yaraş Köyü. Muğla'ya Muğla'ya yirmi kilometre yakınlıkta bir dağ köyü. E, rakımı da aşağı yukarı altı yüz yedi yüz metre. Burada bir dostumuzun, arkadaşımızın satılık olan bir arsası var köyde. Şimdi sizinle onu paylaşmak istiyoruz. E, arsamızın girişinden yavaş yavaş isterseniz tanıtmaya başlayayım ben size. Bu noktadan e, arsanın girişi başlıyor. Ve biraz sonra tanıtacağım üzere arkada görmüş olduğunuz bütün bu bölüm, bu taş hizadan itibaren bu arsaya ait. Bu arsanın yüz ölçümü yedi yüz yetmiş iki metrekare. Şimdi tanıtmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir ahır e, diye nitelendirebileceğimiz bir yapı var. E, bu ahır tapuya işli, işlenmiş durumda. Evet, belki bakımsızlıktan bu haldeler fakat tapuya işlenmiş olması, bu yapının tapuya işlenmiş olması çok önemli. Gördüğünüz gibi işte burada bir depolama alanı var. Kendilerine göre zamanında kullanmışlar. Yine buraya <clears throat> odunluk şeklinde, şeklinde kullanmışlar ama dediğim gibi buraya almak isteyen arkadaşlar olursa buraları çok farklı şekilde değerlendirmeleri mümkün. Peki e, neden bunu sizinle paylaşıyoruz? Biliyorsunuz biz de arsa arıyorduk. Fakat buranın fiyatı bizim beklentilerimizin üstünde. E, burası bizim için pahalı geldi. O nedenle biz alamayacağımızdan dolayı belki siz sevgili dostlara bir faydası olur, içinizden ilgilenen olur ve size faydası olur düşüncesiyle hareket ederek burayı sizinle paylaşıyoruz. Gördüğünüz üzere bu gene <clears throat> ahır devam ediyor eklentileriyle birlikte. Aslında çok fonksiyonel bir yapı. Gördüğünüz gibi e, burası tapuya işli olduğu için çok şekil, şey, çeşitli şekillerde farklı farklı değerlendirebilir. Tabii bunlar yıkılıp yerine daha farklı binalar, eklentiler yapılabilir. Bu anlamda tabii e, masraf istiyor burası. Ama buraya alacak arkadaşlar zaten buna katlanması gerekiyor. Evet, var olan evimiz bu. Eski bir köy evi.
Buralarda alışkanlık. Her evde olduğu gibi yazın dışarıda bir mutfak yapmışlar. Tabii kullanılmadığı için bu halde. Gördüğünüz gibi panjurları ya da pencerelerin şeyleri var. Ahşap kapakları var. Burada içeride böyle bir evimiz ve ocağımız var. Ee, burası eski bir köy evi. Ocak burada. Burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Taş ev olduğu için evin duvarının kalınlığı. Gördüğünüz üzere duvar kalınlığı bu kadar. Çünkü bu ev taş ev. Bu odanın haricinde yine <clears throat> burada yine bir odamız var. Ee, aslında aynı zamanda da mutfak. Ee, bilmiyorum ışıkta karanlıkta nasıl görünecek ama gene burada ocağı var. Böyle bir mutfak alanı var. Burada yüklüğü var. Ee, tabii bu şekilde oturabilir bir hali yok. Ancak dediğim gibi isterseniz yıkılabilir, isterseniz restore edilebilir. Burada da yine banyo tuvaleti var. Ve küçük de bir burada verandası. Bu arada gördüğünüz gibi evin asmaları var. İncir ağacı var. Hemen önünde. Hatta sevgili dostlar, kekikleriniz bile hazır. Dağ kekiği, mis gibi. Bahçenin her tarafında dağ kekiği var. Burada gene bir incir ağacı ve asma birlikteler aslında. Buradan da evin zaten geniş bahçesini görüyorsunuz. Beyaz eve olan kısma kadar size ait. Bu kenardan gidiyor. Arkadaki ahşap eski tuvaleti de kapsıyor. Beyaz duvardan ve oradaki gene incir ağacından bu kiremitli yapıların arkasından arsamız tamamlanıyor. Daha önce de dediğim gibi arsamız yedi yüz yetmiş iki metrekare. Şimdi ahır olarak geçen yere gitmeli, gidelim beraber bir oraya bakalım. Görmeniz açısından. Yine burada ahır olarak değerlendirilmiş eski bir taş yapı söz konusu. Gördüğünüz gibi taşlar bir kısmı yıkılmış, bir kısmı hala duruyor.
Burası da bu alanda e, tapuda tarlaya işli durumda. Yani tapuda şöyle geçiyor arkadaşlar. Tapu üzerinde iki tane ahır, bir tane ev işli durumda. Bu da burayı alacak insanlar için çok avantajlı bir durum. Çünkü burayı tadil etme, yenileme e, şansınız var. Zaten burası dediğim gibi tek hisseli bir e, ev, arsa. E, onda bir sıkıntı yok. İmarı var, elektriği var, suyu var. Hatta abonelikleri bile söz konusu. Dolayısıyla burada burayı aldığınız andan itibaren e, bu konularda imar da olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ve bu eklentilerin her birisini dilediğiniz gibi tekrar yapma şansınız ya da tadil etme şansınız var. Burada ahır, gördüğünüz gibi ahırlar, ahırlara ait samanların durduğu bir depo alanı var. Ve burada da inekler için yapılmış <clears throat> alan ve arkada da ineklere ait yalaklar söz konusu. Burası ahır. Ve bir, bir nokta daha göstermek istiyorum size. Burada görmüş olduğunuz bir su kuyusu var. Bu su kuyusu da çok ilginç. Su depolamak istediğiniz zaman eskiden kullanılan bir e, alan. Hala içinde de su var aslında. Farklı şekilde değerlendirebilir ya da olduğu gibi koruyabilirsiniz. Peki, e, şimdi detaylara gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi burası bir arsa, imarlı, e, tek tapu, elektriği, suyu, aboneliği var. E, metrekare olarak da yedi yüz yetmiş iki metrekare. Daha önce de söylediğim gibi iki tane ahır ve bir tane ev e, tapuya işli durumda. İstediğiniz şekilde restore edebilir ve yenileyebilirsiniz. Gördüğünüz ara alan temizlenebilir. Temizlenmek zorunda zaten. İstediğiniz her türlü bitkiyi, e, sebzeyi ekebilirsiniz. Hatta e, burada çok güzel zeytin yetişiyor. Burayı zeytin olarak, zeytinlik alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Peki en önemli noktaya geldik, soruya geldik. Buranın fiyatı ne kadar? Ee, arkadaşlar buranın fiyatı pazarlık payı dahil iki milyon yedi yüz elli bin lira.
Ee, size bir anda yüksek gelebilir ama şöyle bir kıyaslama yapayım size. Biz Köyceğiz'de bir dönüm arsaya imarsız, hatta tapusuz olan arsalara iki iki buçuk milyon lira e, para istediklerini biliyoruz. Zaten şu anda da alamıyoruz. Dolayısıyla e, burası orasıyla kıyaslandığı zaman imar olması, tek tapu olması, elektrik su aboneliklerinin olması, bu yapıların tapuya eşit olması çok büyük avantaj. Çünkü burada burayı alan hiçbir sıkıntı yaşamayacak. Sadece istediği gibi tadil edecek ve oturacak. Ee, bizim için fiyat yüksek geldiğinden dolayı bunu sizinle paylaşmak istedik. Belki siz dostlarımıza e, yardımcı oluruz ve e, burayı onların edinmesini sağlayabiliriz diye düşündük. Bizim için fiyatı biraz yüksek geldi. Ha bu arada burası yayla olduğu için müthiş bir havası var. Aşağıdaki gibi e, nem ya da çok sıcak söz konusu değil. Burada çok güzel bir hava var. Dostlar, e, burayı sizinle paylaştık. E, umarım sizin için faydalı olur, size bir faydası olur. E, ilgilenen arkadaşlar varsa bana yazabilirler. E, daha sonra da ben cep telefonumu onlara iletirim ve bağlantıya geçeriz. E, buranın daha detaylı görüntüleri ve tapusu da bende mevcut zaten. E, ilgilenen arkadaşlarımız olursa lütfen benimle bağlantıya geçsin. Yaraş'tan şimdilik bu kadar. E, başka bu tür videolarımız olduğu zaman yine sizinle paylaşacağız. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Lütfen bizi desteklemeye, kanalımıza abone olmaya devam edin. E, ve videolarımızı paylaşın istiyoruz. Hepinize Yaraş'tan sevgiler diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.